neyim varsa kaldırıp çöpe attım. Saçlarımı kestirdim hemen sarıya boyattım. Ek kartını iptal ettim berberini neyle ödedin? Ayrıca ben o attıklarını çöpten aldım. Sensizlik bana çok iyi geldi. Kır pidesi söyledik galiba o geldi. Umrumda değil iyi ki bitti. Hiç iplemedim, fener maçına gittim. Kırpidesini pidesini ezdim, evde donla gezdim. Gerçek arkadaş bana artık sinan kim? dokundum sarhoş yabancı ellere üstelik de hiç pişman olmadım ama halimden de hiç memnun Ya bırak bu işleri, devlet su işleri, yabancıymışmış falan, ellemiş her yeri. Vallahi canım sıkıldı, elimde olan, aha bu apaki maymun açtı gözü, kollayın bu sözü, öyle bir laf edeceğim, olacak atasözü. Yok yok benim... Can sıkıldı ya ben vallahi açık konuşayım. Bu ne çöpeme patmalar ne ya? İki haftalık çıkmıştık Allah razı olsun. Sinan sen daha iyi biliyorsun abicim ya. Vallahi sen daha iyi biliyorsun ya. Anlat.